Bir haftalık premium gelmiş. Yine de kötü değil. Yani şöyle söyleyeyim. Şu anda bir Big Mac menüsü falan ediyor bu. Kur güncellendikten sonra. Kötü değil o yüzden. Abi 25 olması mümkün değil. Dolar 18'e çıktı arkadaşlar bir kere. Yani dolar 18'e bir kere çıktıktan sonra 18'e göre hesaplamalar yapılmaya başlıyor artık. Ya ona göre hesap neyince kötü değil. Ne yazık ki. Ama ben beğendim. Ya şu yüzden beğendim bu arada. Güzel fiyat. Bir de yani bir haftalık arkadaşlar kötü değil. Peki etik mi? Etik. Aynı zamanda etik olmasına gerek yok şirket. Nasıl kötü değil? Abi kötü değil. Çünkü bir haftalık demek kullanıcıya seçim vermek demek. Mesela sen aylık almak istiyorsun. 90 TL aylık. Adam aylık oynamak istemiyor. Kullanıcıya bırakmak bunların en güzeli abi. Günlük var, haftalık var, aylık var. Mesela adam 90 TL vermek istemiyor. Adam Cyberpunk çıktığı zaman oynamak istiyor mesela. Cyberpunk'ı ben bir hafta 3 günde bitireceğini biliyor. Herif 90 TL vermek yerine bir haftalık alacak. Tak diye vuracak. Tertemiz. Yani bu şeyleri, yani kullanıcıya seçenek vermek her zaman en iyi şeydir. Kullanıcıya seçenek versin abi. Kullanıcı seçsin. Bazı kişiler için mantıklı. İşte aynen onu diyorum. Yani seçenek her zaman işe yarayacak bir şeydir abi. Adam bir haftalık izne çıktı. 90 TL vermek istemiyor. Bir haftalık verdi. Tak diye başladı yani. Müthiş bir şey. O yüzden de kullanıcıya seçenek verilmesi lazım. Yani zaten uzun süreli almak isteyen herif şunu alır. Bu fiyat olarak mesela şu anda çok iyi. Hani 6 aylığa gireceksen çek abi bunu. Aylık 60 TL'ye geliyor. Hayvan gibi ucuza geliyor. Seçenek vermek istiyorsan onu liste yapıp şu kadar gün şu kadar hafta olacak şekilde yapıp kat kat daha iyi olur. O zaman daha pahalı olur bu arada dediğin şey. Onu yapan cloud servisler var. O dediğin şey daha pahalı oluyor. Çünkü o zaman yüzdesel oranla çarpılıyor, çok daha kötü oluyor. Yani OVH veya Digital Cloud kullanan birisi varsa burada dediğimi anlıyordur. Öyle yapınca daha çok sikiliyorsun.